Amerika'da bir gün kapıma birisi geldi. Kameranın karşısında böyle dikilen bir adam görünce ilk başta irkildim. Sonra baktım şaka yapıyormuş. Sonra da bir güzel osurdu. Daha önceden de geğirmişti zaten.
Oha! Ayı.
Peki şimdi ben ne yaptım?
Sıçsaydım bir de.
Bakalım adamın mizah seviyesi ne kadar gelişmiş diye adamın fotoğrafını aldım.
Sıçtı oraya.
ChatGPT'den böyle bir görselini oluşturdum. Şimdi bunu bantlayıp kapıyı asacağım. Bakalım görünce ne tepki verecek. Ve bu sabah uyandığımda aldığım tepkiler bunlardı.
Düşünsenize karşı komşunuz sizin fotoğrafınızı koyuyor böyle.
That's so funny. That's so much creepier than I thought it was. That's hilarious.
Burada da neden anlamadım ama kadın önce kapıdaki fotoğrafın fotoğrafını <laughs> çekip sonra o fotoğrafı kendi kapısına yapıştırıyor. Ve o fotoğraf hala bu videoyu editlerken orada duruyor.